Selamun aleyküm arkadaşlar. Hani Toyota bozulmaz diyordunuz. Ama bozuldu gördüğünüz üzere. Bakın şurada da bir tane kırmızı şanzıman işareti var. MMT kuru kavrama bir makineye sahip bu araç toyota Corolla. Yanlış hatırlamıyorsam 2008-2009 kasası olması gerekiyor. Aracımızın P0900 debriyaj motoru, yani debriyaj aktivatörü hata kodu veriyor arkadaşlar. Bu araç trafikte aşırı derecede kullanıldıktan sonra ısınmış, duman kokusu gelmiş, yanma kokusu gelmiş ve araç yolda kalmış. Bununla alakalı arkadaşlar biz aktivatör motorunun tüm elektrik tesisatı vesairesini kontrol ettik ama bir ark oluştuğunu gördük. Yani motorda vesairede bir problem olmadığını, tamamen şanzıman beyni odaklı olduğunu gördük arkadaşlar. Şanzıman beyni yerinden çıkartacağız. Ben size beyni göstereceğim. Bu şekilde bir hata kodu vesaire alıyorsanız, Toyota'nız varsa bize açıklama kısmındaki telefon numarasına ulaşabilir, bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda aracım mesela D'ye takıyorum. Bakın kimse yok. N'ye takıyorum? Kimse yok. Yanıp sönüyor. Ve bu araç ilk yolda kaldığında N'ye geçmiyordu. Veya debriyaj motoru bu aracı salmıyordu arkadaşlar. Sonradan koruma modu, hani belli bir süre bekletip soğuttuktan sonra koruma modu ortadan kalkıyor ve aracı boşa çekiyor. Boşa çektikten sonra olduğu gibi bırakıyor. Daha herhangi bir vitese geçirmiyor. Aktivatör hatası. Bunu da böyle anlatmak istedim. Şimdi beyni Abdullah Usta yerinden çıkartacak. Beyni ölçecek. Ölçüm yaparken gösterir miyim onu bilmiyorum. Elektronik odasında çünkü o işlemi yapacak. Ben alt kısımda çalışıyorum. Ama debriyaj motorum çalıştığı halde çalışmıyor. Onu şöyle göstereyim. Aktivatör motoru da bu arada yeni değişmiş. Şu kenardan parlıyor zaten, görüyorsunuz. Debriyaj çatalı ne olursa olsun, yani bir problem olduğunda bile ileri geri mutlaka oynaması lazım. Ama gelen voltaj beslemesi düzgün değil arkadaşlar şunun. Bu yüzden beyni sökeceğiz ve kontrol edeceğiz. Sizlerle de bunu paylaşacağım. Var mı bir problem, nedir ne değildir ya da yaptık oldu mu vesaire. Şu an gördüğünüz üzere yürümüyor. Şimdi beyni yerinden alalım arkadaşlar. İşlemlerimizi gerçekleştirelim. Dışarıda beyni testini yapalım. Ölçelim, tartalım, biçelim ve sonra yerine takalım. Bakalım aracımız yürüyecek mi? Başka neler çıkacak? Başka problemler var mı yok mu vesaire. Bunların hepsini birazdan izleyeceğiz.
MMT şanzımanımızın aktivatörünü söktük. Arkadaşlar bununla alakalı şöyle bir bilgi vereyim. MMT motorumuzun daha önce MMT şanzımanımızın özür dilerim. Daha önce şu gördüğünüz motor değişmiş fakat bu kısımlar kontrol edilmemiş. Biz de hani burayı kontrol edip vesaire topladık ve bu beynin içerisinde birkaç diyotun patlak olduğu, işte beynin onarılması gerektiği, beyin yandığını arkadaşlar tespit edip beyni onardık. Fakat beyni onardığımızda ertesi gün tekrar hani burayı kontrol etmemize rağmen, normal sistem çalışmasına rağmen arkadaşlar beyin diyotlarını tekrar yaktı. Biz de bunu cihazla dışarıda çalıştırarak motorun düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol ettik, değil mi Abdullah Ustacığım? Ve motorun düzgün çalışmadığını gördük.
Evet.
Beyin zaten garanti kapsamı altında olduğu için biz kendimiz beyni söktük.
Evet.
Beyin tamir ediliyor şu anda. Beyni tamire gönderdik. Biz de aktivatör motorunu yerinden çıkarttık arkadaşlar ve içinde herhangi bir eksiklik ve benzeri bir şey var mı yok mu diye tespit amaçlı dağıttık.
Aynen.
Ve Abdullah Usta yaptığı tespitlerle aktivatör motorunun takıldığını tespit etti ve şu anda da bunu onarıyoruz arkadaşlar. Bu parçayı Fatih Ustamıza dedik ki parçanın ne kadar olduğuna bir bakalım. O da bize dedi ki 3,5 ila 4,5 lira civarında bir rakam, motoruyla birlikte 3,5 ila 4,5 lira civarında bir rakam bize telaffuz etti.
Motoruyla beraber.
Biz de dedik ki yani içini açtığımızda Abdullah Usta dedi ki dişileri vesairesi sağlam. Eğer onarabilirsek, kurtarabilirsek bu motoru kurtaracağız dedi. Daha önce bundan bir tane yaptık.
Aynen.
Ve şu anda hala çalışıyor.
Evet.
Ama bunun videosunu sizlerle paylaşmadım arkadaşlar. Ben de en azından böyle bir fırsat yakalamışken bunu da sizlerle paylaşayım dedim. MMT'lerde alakalı yaşı gelmiş araçlar, 2008 modelli yanlış hatırlamıyorsam araba.
Hı hı.
Yaşı gelmiş araçlarda bu hataları çok sık yaşadığını söyledi aracın kullanıcısı bize. Ben de dedim ki abi bunun içeriğini biz yapalım o zaman. Sen de grubunda paylaş. Şimdi bu toplanacak, beyin gelecek, aracın üstüne takacağız. Biz her zaman gibi Abdullah Usta ile birlikte yol testine çıkacağız. Herhangi bir problem var mı yok mu? Bunları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Eğer sizin de böyle bir sıkıntınız varsa arıza kodu neydi? P0900
0900 direkt beyinden başlıyor. Beyin arızası.
0900. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Beyin arızasını giderseniz de 2-3 gün sonra tekrar yolda kalabilme şansınız var.
Yüksek.
Bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Yani bizim gibi dışarıda bunu çalıştırmanız gerekiyor. Bizi sadece ilkinde buna bakmamamızın tek sebebi bu motorun değiştirilmiş olması. Bu motoru değiştiren ustamızın içini kontrol ettiğini tahmin ederek içine bakmadık. Aslında biz bir nevi kendimizi de test etmiş olduk mu diyelim yani.
Yani hiç olmazsa beyin arızası gidince araba olmuyor yani.
Bir de şöyle bir şey var. Bizim bu motoru çalıştırabilmemiz için önce beyni tamir <laughs> etmemiz gerekiyor.
Aynen.
<laughs> Önce beyni tamir etmemiz gerekiyor. Zaten çok fazla da sürmedi. Direkt beyni yaktı. En azından biz de nerede olduğunu gördük.
Ha.
Sizin de eğer böyle bir şey başınıza geliyorsa en azından meslektaşlarımız için de paylaşmış olalım.
Ya bu, aynen. Bunu dışarıda da çalıştırıyorsun ama motor gibi hani ne kadar akım yüke bindiğini göremiyorsun beyne.
Evet.
Evet. Yoksa dışarıda ver. Dışarıda çünkü bir sigorta yapmayan, ne bileyim bir kondansatör bağlamıyor, bir şey bağlamıyor, yük gerilimi bağlamıyor.
O yüzden beyni tamir edip test etmen gerekiyordu ve bu bize bir beyine mi mal oldu?
Aynen. Daha sağlam.
<laughs>
Yani diyor. <laughs>
Bu bize bir maile mal oldu. Ama işimizin başındayız ve bu işi
Yapıyorum.
yapacağız. MMT'si olan arkadaşlar açıklama kısmındaki telefon numarasından bizimle irtibata geçebilir. Herhangi bir sıkıntınız varsa arkadaşlar şanzımanla alakalı bizlerle görüşebilirsiniz.
Bilirler. Evet.
Arayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun kurtarmama şansı da var. Onu da söyleyeyim. Yani aktivatörü yerinden çıkartıp önce incelememiz, gözlemlememiz gerekiyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Evet.
Eğer kurtarmazsa değişime gidilecek ama tamir olasılığı yüksek.
Yüksek. Şu anda yani %90 üstü olacak bu diye tahmin ediyorum.
Yüzde kaç verebilirsin? Bu olacak ama yani genelde tamir olasılığı yüksek yani.
Evet. Evet.
Söküp bakmamız.
Ya burada biz sadece hani iyi niyetli olarak müşteri o kadar yani 4,5-5 bin lira hadi söktü taktı işçilik bilmem ne bu paraları vermesin diye. Yani de biz de görelim diye böyle bir dağıttık. Daha önceden bir kere yapmıştık.
İkinci kez kendimizi, bunlar başımıza gelmeden zaten bilmiyoruz <laughs> kendimizi.
İkinci kez bir daha bir yapalım dedik hadi. Lanet olsun içimizdeki insanlık sevgisine. <laughs>
Durumlu arkadaşlar, Abdullah Usta bunları toplasın arabayla monos minos yapacak.
Aynen. Manos minos yapacağız.
Monos minos açıkla.
Manos minos Rusça'da artı eksi demek. <laughs>
Artı eksi, yani bunun adaptasyonu. Manuel adam.
Severim. <laughs>
Yani bunun adaptasyonu yapılacak arkadaşlar. Adaptasyon yapılırken çekerim. Sonra yol testi ve aracı teslim edeceğiz. Allah'ın izniyle sorunu çözdük diye tahmin ediyorum.
Evet.
Hadi işe koyulalım. Ustam.
Evet.
Arkadaşlar Toyota'mızın aktivatörünü yerine taktık. Hatta biz bununla test ettik. Yani ben o gün çekmedim. Aradan 2 gün geçti. Biz 2 gündür aracımızı test ediyoruz. Dedik ya, Abdullah Usta da videonun içerisinde bahsettiği gibi beynin ne kadar gerilim aldığı, ne kadar voltaj verdiği, tekrar yanacak mı, motorun takılıp takılmadığıyla alakalı ortalama 400-500 kilometre yol yaptık. Genelde otomatik şanzımanlarda arkadaşlar biz eğer şanzıman onarımına kaçtıysak ya da bir sorunu giderdiysek bunu kendimiz de test ediyoruz. Hatta kullanıcısına diyoruz abi hani bir problem yaşanabilir veya da yaşanabileceğini gördüğümüz bir problem varsa bu bizim elimizde olsun. Biz yaşayalım ki hemen önlemini alalım, yapalım. Sen herhangi bir problem yaşama, yolda sıkıntı çekme. Çünkü elektronik malzeme yaş olarak da bayağı ilerlemiş bir malzeme değil mi? Televizyon olarak düşünebilir miyiz abi?
Evet.
Yani televizyonun...
Sen kalma biz kalırız <laughs> yolda.
<laughs> Evet abi, biz kalırız yolda, sen kalma. Şu anda gayet iyi. Yani 500 kilometre yolu yaptıktan sonra gayet iyi. Vites geçişleri falan rahatladı. Ufaktan bir sanki titreme vardı. Şu anda o da yok.
Evet.
Adaptasyonu yapıldı. Arıza kaydı vesaire şu anda yok, Allah'a şükürler olsun. Rampa çıkışları, vites geçişleri ayırması, herhangi bir problem yok. Tekrar dedim ki Abdullah Usta'ya bir çekim yapalım, bir yola çıkalım. O da dedi ki tamam yapalım. MMT şanzımanların durumu bu. Yalnız ben burada şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Hem Abdullah Usta kullansın hem de ben arkadan size dış ses olarak çok konuşan usta olarak konuşmaya devam edeyim. Aktivatör motorunda bir problem olmayabilir. Nasıl bir problem olmayabilir? Şimdi siz bize telefonla ulaştınız. Aracınızda bir problem oldu. Daha önce bakıldı. Bakın bu aktivatör motorunu görüyorsunuz. Yeni olarak motor olarak değişmiş. Değil mi Abdullah Usta'cığım?
Evet.
Ama diğer tarafa bakılmamış. Biz aktivatör motorunu yerinden çıkartıp baktığımızda dişi kırık değildi. Yerine taktık fakat ama aktivatör motorunu çalıştıran kısım sıkışmış. Bunun aynı zamanda vites geçişlerini yapan robotlar da var arkadaşlar. Şanzımanın üstünde aktivatör haricinde. Bu robotların sıkışma ihtimali, beyinde farklı bir yerlerinin yanma ihtimali, bir sürü ihtimal var. Bu ihtimalleri değerlendirmek için aracınızı görmemiz lazım. Yani sizde de aracınız böyle kaldı, N konumunda kaldı veya yolda kaldınız. Bu direkt aktivatör diyemiyoruz ya da bu direkt beyin diyemiyoruz. Bunların hepsini gözlemleyip arıza kodlarına bakmamız gerekiyor.
Aynen.
Bazen de Toyota'larda, özellikle MMT'lerde şöyle bir hata var. Aracın vitesi geçmiyor, N konumuna getiriyor, mod şanzıman elektroniği hata vermiyor.
Veriyor. Yok elektroniğe hata vermiyor. Araç N'de ama D'ye falan atıyor.
He.
Hiçbir şey yok. N bu sefer yanıp sönmeye başlıyor.
Onu da anlatalım.
He, yani o zaman arızaya bağlıyorsun. Hiçbir arıza yok.
Evet.
İşte orada bir ayar sorunu var.
<laughs> Ya orada bir problem var arkadaşlar.
<laughs>
Orayı gidermeniz gerekiyor.
Evet.
Yani otomatik şanzıman hata vermeden de arızaya geçebiliyor. İlginçtir ki geriye takıyorsunuz bazen geçiyor, bazen geçmiyor. D'ye takıyorsunuz bazen geçiyor, geçmiyor.
Evet.
Hata kodu da vermediği için ne olduğunu araştırmanız gerekiyor.
Aynen.
Yani bayağı bir ustalık istiyor. Bunu da söyleyeyim. O yüzden hani şimdi direkt bize telefonla ulaşıp abi hatam bu diyen arkadaşlarımız vardı. MMT şanzıman kullanıyorum vesaire, bu nedir dediğinizde sorularınız cevapsız kalabilir arkadaşlar. Ama net bir şekilde ne bileyim arıza kodu söylersiniz, ihtimal söylenebilir. Ya da yaptığı bir şey söylersiniz, yaşanmıştır, basittir, ihtimal söylenebilir. Bu şekilde söylenebilir, çözülebilir belki ama dediğim gibi net bir çözüm için şu adamı bulmanız lazım. Renkli gözlü manken.
Yani beni değil de yani bizi bulmanız lazım.
Bir sürü, bir sürü bizi bulmanız lazım.
Aynen.
Bu arkadaşı bir sürü ajanstan istediler, vermedik.
Aynen.
Dedi ki Türkiye'ye mal olmuş bir usta kolay yetişmiyor.
Çok reklam teklifleri aldık.
<laughs>
<laughs>
O yüzden arkadaşımızı göndermedik ajanslara. Buradan da ajanslara sesleniyorum, artık bizi aramayın, yakamızı salın.
Bırakın bizi, aramayın.
Bırakın bizi. Şu an nasıl? Senin kullanma şeyine göre nasıl? Yani vites geçişleri nasıl? Debriyaj ayırması nasıl? Silkeleme var mı?
Aynen. Yok hiçbir şey yok. Hatta bak durup da kalkalım.
Şuraya atlatalım. Şöyle yapayım, bir vites düşüreyim mesela. Şu an 5'te.
Vurma falan var mı?
Yok, hiçbir şey.
Gayet yumuşak geçiyor ha.
Hiçbir şey yok.
Peki MMT alınır mı?
MMT alınır. Vites geçişlerini sevmeyen kişiler olabilir. Hani bir DSG kullanıp da ondan sonra bu tarz robotik şanzımanları kullananlar şikayet ediyor. Ya bu ne ya, vites atıyorsun filan.
Kuru kavrama kullananlar. Onu da açıkta bilmeyenler olabilir kuru kavramayla.
Evet, aynen. Yani bu şanzımanlar bildiğiniz manuel şanzımanın robotize edilmiş hali.
Yarı otomatik.
Yarı otomatik. DSG de aynı otomatik. Robotlu bir şanzıman.
EDC'de.
Tek farkı buradaki hareketleri yapan, onda hidrolik pistonla çalışan, hidrolik basıncıyla çalışan pistonlar var. Ve iki tane baskı balata var, iki tane debriyaj var. Çok seriler, hiç hissettirmiyorlar. Bunda tek bir debriyaj ve elektrikli sistem olduğu için, eski bir sistem olduğu için size vites geçişlerinde biraz yığdırıyor, bekliyor aktüatör vitesinin atmasını, vites atıyor, ondan sonra tekrar elektrik debriyajı salıyor. Gecikmeler bundan kaynaklı. Yani bu tarz aslında güzel bir şanzıman yani.
Peki sana şöyle söyleyeyim.
Çok da böyle aman aman arıza veren bir şanzıman değil.
Evet.
Sadece birkaç püf noktası var bu şanzımanların. Onları bilmek lazım. Ne yazık ki bizim Türkiye için konuşuyorum. Bu Japon grubu robot şanzımanların debriyaj ve aktüatörlerinde tamir takımları var. Bunlar bize gelmiyor.
Türkiye'ye de yok.
Yok. Onu da şükürler olsun hallediyoruz yani. <laughs>
<laughs> Bize ulaşmanız yeterli.
Aynen.
Bu yüzden maliyetleri düşürebiliyoruz.
Ya şimdi bir de diyorlar ki ya usta söylesene, niye videoda söylemiyorsun? Niye söyleyeyim? Ya niye söyleyeceğim ben sana? <laughs> Yani niye söyleyeceğim, niye paylaşacağım ben seninle bunu?
Olmayan bir şey bulmuşum.
Yani sana böyle bir sorun var, cebinden 4,5 lira çıkarma.
Ya hayır. Geçen sen şey...
Yani mümkünse çevre illerdense bizi bul veya sizin ilinize yakın farklı bizim tercih ettiğimiz, bizim önerdiğimiz mekanik ustam sitesine girip oradan bulabileceğiniz ustalarla görüş. Yani bu tutup da aktüatörü kendi evinde söküp bilmem nesini değiştirecek halin yok.
Aynen öyle.
Yapamazsın zaten. Ayarını da yapamazsın.
Buna niye sinirlendim bu kadar?
Ya çünkü he ya
Geçen de ilacın şeyini söylemedin diye değil mi? Ama arayanı söylüyorsun abi. Bir de sen bilgi saklamayan bir adamsın yani.
arayana söylüyoruz abi. Ya abi hiç saklama. Ya bu tarz videolarda söylemiyorum. Yani bizi izleyen sadece kullanıcı değil. Usta kısmı da var.
İyi niyetli de var, kötü ne?
İyi niyetlisi var, kötü niyetlisi var. Adam bizden bilgiyi çalıp ondan sonra bize artistik yapanı da var. Ya o yüzden ben videolarda kesinlikle yani püf nokta püf nokta diyorsunuz ya. Evet bak bu mesela bir püf nokta. Size anlattıklarımız bir püf nokta. Ama onun ilerisi benim ticari kanatım.
Yani kimseyi mutfağımıza bulaştırmıyoruz. Öyle söyleyelim. Yani böyle bir arızanız varsa size o maliyetlerden kurtarabilecek şekilde yapıyoruz yani. Öyle teslim ediyoruz Allah'a şükür.
Yapıyoruz, teslim ediyoruz. İlacı da söyledik yani. Her arayana da söylüyoruz.
Yani
Bizi eğer ustalar ararsa ustalara bilgi veriyoruz.
yani. Aynen.
Vermiyoruz değil.
Ya yoksa yani işin esprisi bu ya. Yani ben sana burada söylesem ne söylemesem ne. Ne yapacaksın? Evde kendin mi takacaksın, yapacaksın?
Bir de işin risk boyutu var.
Evet.
Şanzımanın yolda kitleme olasılığı var. Adaptasyon yapamazsın, yolda kalma olasılığı var.
Herhalde canım yani bunlar hep ayar gerektiren şeyler.
PSG'de mesela mekatronik tüpü patlama olayı var.
Evet.
O tüp patladı mı var ya.
Evet.
O zaman hobi tamirciliği kalmaz arkadaşlar.
Ya
Bu yüzden hani yapabileceğiniz işler, yağ filtresi belki herkes değiştirebilir. Hava filtresi değiştirebilir ama
abi biz nelerle karşılaşıyoruz ya biliyorsun yani biz şimdi her şeyi mükemmel bilmiyoruz. Bizim de takıldığımız noktalar oluyor.
evet.
Arıyoruz birkaç kişiyi soruyoruz. Emin ol aradıklarımızdan çoğu yuvarlak kelimeler. Hep yuvarlak cevaplar.
Aynen.
Hiç kimse bize bir şey söylemiyor. Yani biz burada bunları söylediğimiz için bizi arayıp küfür eden, şikayet eden, yani hakaret eden adamlardan bile var, ustalar var yani.
O olmasına rağmen yine de paylaşıyor.
Ya o yüzden şimdi ya usta biliyorsun niye söylemiyorsun? Söylemiyorum ama onu da söylemiyorum yani.
<laughs> O da bende kalsın.
<laughs> Evet yani onu da gel yapayım yani. Ne yapayım şimdi?
Haklısın. Buraya kadar geldik. Herhangi bir problem yaşamadık. Allah'ın izniyle bu saatten sonra da yaşayacağımızı düşünmüyorum. Aracımızı teslim etmek üzere müşterimizi arıyoruz ve aracı teslim ediyoruz.
Ha.
Sanki çevirme var.
He ya. Kemeri. Ha şimdi teste çıkıyoruz evet arkadaşlar. Kemerimizi tak. <laughs>
Polis amcaları da geçtikten sonra videoyu kapatıyor mu? Karadeniz'de biz ne dedik? Her an mektuba hazırlıklı olun.
Aynen. Ruslar. Tek şunu yapıyor yani.
Bir tek bu var. Peki şöyle söyleyeyim sana. Peugeot'un vites geçişleri mi, bunun vites geçişleri mi?
Abi ben Peugeot AL4 olarak mı söylüyorsun?
Yok yok. Peugeot'un robotiğini diyor.
Robotin bence bu daha iyi.
Daha seri değil mi?
Daha seri.
Peki maliyet olarak hangisi daha?
Bu daha az maliyetli.
Otomatik şanzımanlar arasında en az maliyetli olan hangisi?
Aha bu.
<laughs> Kesinlikle bu değil mi?
<laughs> Kesinlikle bu. Yani otomatik şanzıman şu yığılmasına takılmayan adam varsa bence bundan alıp kullanabilirler yani.
Yani bugün ben
Robotik şanzıman. Bu Honda grubunda da var. Jazz'da filan robotik şanzımanlar da var. Onlar da sadece evet.
en uygunu tamir edilen bu.
En uygun abi bu. MMT şanzıman.
Güzel bir şanzıman.
Bunun da bilgisini vermiş olalım.
Vermiş olalım.
Kapatıyorum ben videoyu.
Kapa.
Daha söyleyecek istemeyeceğim bir şey var mı?
Yok, sistem değil ha. Bunlar gerçekler.
Bırak bu işleri ya.
Abone olsunlar. Yorum yapsınlar.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoları eğer Toyota grubundan varsa, kulübünden varsa paylaşın arkadaşlar. Bu sıkıntıyı bu müşterimiz bize bu arabayı verirken dedi ki grupta dedi hala 3-5 kişi var dedi. Hala sorununu çözemeyen sürekli beyin yakan arkadaşlarımız varmış bununla alakalı. Bu sorunu çözemeyip en sonunda bütün şanzıman sistemini değiştirip tonlarca para harcayan arkadaşlarımız varmış. Yani o şekilde bize belirtti. Var dedi. Böyle bir sorun yaşıyorsanız bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Abdullah Usta'nın dediği gibi mekanikustam.com'u da ziyaret edip oradaki arkadaşlardan da danışabilirsiniz. Size yakın olan illerdeki arkadaşlara. Allah'a emanet olun, hoşçakalın, kendinize iyi bakın.